Evet, bugün gene Cities Skylines falan filan ya, yoruldum artık, yeter. Şimdiki şuraya bir sanayi bölgesi. Tamam. Şurayı komple sanayi bölgesi yapacağım şimdi. Dur, nasıl yapıyorduk ha? Komple sanayi bölgesi abi. Hoppala. Mis gibi oldu. Yalnız şu ortadan bir ana yol geçirsem çok güzel olacak gibi hissettim. Şuradan bir ana yol geçirsem güzel olur. Vallahi giden gitti, yapacak bir şey yok. Tamam. Buraya kadar uzattık. Buraya buradan sonrasında bir şey yaparız artık. <coughs> Tabii su problemi, elektrik problemi, her şey çıkacak. Oh, yoruldum. Vallahi uykum geldi de. Her neyse. Şimdi otobüs garını çok gürültü kirliliği varmış. Tabii vardır yani doğal olarak. Otobüs garını şöyle bir yere koyacağım muhtemelen. Ha, büyük kent olduk, hayırlı olsun. Otobüs garını şöyle koyacağım. Başlatıyorum abi buradan artık. Genişler genişler daha çok genişleyecek. Oo, polis karakolu ihtiyacı artmış. Niye artmış lan? Kaç bina koysak mı? Koymaya da yer yok ki. Karakol koymaya yer yok. Ya binayı yıkmayayım yıkmayayım diyorum da hadi amına. Şuradan başlasın abi. Birden fazla hat oluşturabiliyordun zaten galiba bu oyunda. Buradan başlasın. Buradan Şuraya bir gitsin. Tamam mı? Sonracığıma şuraya bir gitsin. Şuraya bir uğrasın. Ve ceset kokusunu siktir et de ben bu çöpçüleri vallahi tokatlayacağım ya. Şuradan şöyle gelsin. Şöyle dönsün buradan. Tamam mı? Şurada bir dursun. Hatta öyle tamamlamasın ya. Bu nasıl bir tamamlama şekli? Kötü oldu hocam bu. Çık şuradan. Silemiyoruz mu bunu? Sil abi komple. Silemiyoruz mu ya? Oho, böyle mi uğraşacağız? Abi bu ölü yakma yeri durumu. İyi, tamam. Mezarlık da iyi. Yani şu çöpçüleri biraz pataklayacağım sadece en son. O kadar. Başka bir şey yok yani. Niye bu çöpçüler böyle? Anlamıyorum. Ah, buraya da attık çöp. E ne bir sorunu var ya? Allah Allah. Şuraya da atarız bir tane. Şu tam şu araya sığar. Bir dakika, hattı bir geri alacağım komple ya. Karıştı iyicene. Şu hattı nasıl oluşturayım? Bilmiyorum. Dur bir mutsuz olmayın, hemen hattı geri şey yapacağım ben size ya. Hemen mutsuz oluyor bunlar da her şey. Oho, böyle her şeye üzüleceksiniz. Öyle olmaz hocam. Böyle her şeye üzülürseniz bu hayatta çok kaybedersiniz. Anladınız?
O yüzden üzülmeyeceğiniz, takmayacaksınız falan filan. Buradan başlayacak, tamam mı? Dur. Şurayı bir sil. Buradan başlayacak. Şurada bir tane daha durak atalım. Şurada bir tane daha durak atalım, tamam mı? Sonra şöyle girsin. Bu. Şuradan gitsin. Şuradan gitsin. Şuradan bir dönsün. Tamam mı? Bence tamam. Şuraya bir tane daha atayım. Sonra buradan dönsün, hattı tamamlasın. Tamam, mis gibi. Bir tane daha yapabiliyorduk herhalde hat. Dur, nasıl yönetiyorduk bu hatları ya? Vardı onun bir şeysi. Hatlara genel bakış. Otobüs hattı. Bak, aa, bak otobüs model, marka, her boku belirleyebiliyor. Çok güzel. Otobüs hattı. Buna ne diyelim abi? Bir diyeceğim buna, tamam mı? Çıktı mı otobüs? Çıktı şu an. Dur bakalım kaç kişi kullanacak. Oo, çok trafik var la. Bura çok trafikli. Tamam, bu yapıyor işte herhalde. Yapacak işte seferini de. Çok trafik var. Bak otuz fullledi amına. Gördün mü? Uyanık abi. Tamam, gidiyor işte o. Bir tane de şehrin içine doğru yapalım. Şehire giden olsun. Şuraya yapayım durağını. Hoppa, burada bir sorun var. Dur bir dakika, buradaki sorun yol kaynaklı. Burada niye trafik oluyor belli. Olur, gideceği yer yok ki çünkü şeylerin. Bura normalde böyle olacak. Karışmış bura.
Nasıl karışmış anasını satayım. Tamam, bura okey. Şimdi bir daha şuraya bir tane. Ay, yeni hat mı oluşturacağız illa? Tamam hadi oluştur. Sil şunu. Yeni hat oluştur. Bir tane daha ekleyeyim mi şuraya durak? Bir tane de şuraya durak ekle. Tamam, buradan çıksın direkt bu. Gelsin buraya kadar. Burada çok ses sorunu var sanırım. Buraya el atacağız, tamam. Şuraya, şu sanayi bölgesine de bir el atacağım bu gidişle. Buradan buraya doğru soksam mı hattı yoksa dümdüz gitsem mi? Şöyle bir tane daha attım şuraya. Şuraya bir tane daha attım. Sonra bir de geri dönüşü. Şöyle bir tane daha. Şuraya bir tane daha. Şuraya bir. Şuraya bir. Şura oradan gelecek. Dönecek şuraya. Hattı bitir. Bu da iki olsun. Hat adı. Bu bir olsun. Bu iki. bir. Tamam. Bu bir oldu. Bunun da renklerini hadi sarı yapayım. İ E T T otobüsü gibi olsun. otuz kapasite altmış. Körüklü yapayım mı lan? Körüklü yapayım hadi. Çok şeyli bir hat. Hadi körüklü yaptım bunu da. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Mis gibi süper abi. Birkaç hat daha ekleyeceğim. Yalnız buraya da ekleyeceğim birkaç tane şey ya. Bir tane daha durak murak yapacağız buraya bir şeyler. Hasta şey yaşlıların hastalığından var ya, bıkkınlık geldi. Tık. Şu hastalık muhabbeti çok sinir ya. Dur neyse, eğitimimizi biraz düzeltelim. İlkokul iyi. Bak şimdi bir tane ilkokul, lise atalım. Tamam mı? Üniversite. Üniversite yapalım abi. Üniversite yapalım. Üni'yi şuraya yapalım. Buraya bir yere sığmaz değil mi? Şuraya atalım lan. Attım gitti. Hadi hayırlı olsun. Üniversitemiz hayırlı olsun vatana millet. Oo çok ihtiyaç var lan. Bayağı ihtiyaç var ya. İlkokul falan filan at abi. İlkokul lazım bayağı. O sonra lise. Bak lisenin, lisenin durumunu da rezalet. Sonra da üniversite. Güç, güç, güç. Tamam. Buralara da böyle arkalara da böyle yerleşim yerleri falan filan yapacağız. Oh maşallah. Dur bakalım hattın durumuna. Güzel abi. Mis gibi. Buranın suyunda problem varmış. Görmemiştim burayı. Elektrik. Elektrik için mecbur şu yani. Yapacak bir şey yok başka.
Tamam, iyi şu an elektrik durumu. Eğitime bir bakalım. İlkokul. İlkokul iyi mi? İlkokulu biraz daha atsak lise atalım artık. Yeter ilkokul, ilkokul sıktı. Bıkkınlık geldi, yeter ilkokul. Ne ilkokulmuş anasını satayım. Şuraya bir tane daha ilkokul atayım da hadi bari. Son yeter. Boku da çıkmasın fazla. Kapasite yetiyor zaten herhalde şu an. Şuraya bir tane daha attım mı yeter herhalde. Çok iyi eğitimde bak. Üniversite koyacağız. Tamam. Eğitim şeyi artıyor ya, güzel oluyor. Yangınları durdurmak için yangın. Değil mi? Yangın. Bir de yangın mevzumuz var, onu da halledelim. Yangın mevzumuzu da çözelim de. Polis yani iyi, suç oranları gayet düşük. Şurada bir olay olmuş. Şuraya bir tane daha polis departmanı atalım. Trafik falan var diye mi gecikiyor acaba ya? Dur bir trafik ekranı. Ya çok kafam karışmaya başladı. Biz bunu Tolga'yla baksak yarın daha mantıklı olacak. Benim çok kafam karışmaya başladı. Trafik nerede? Ulaşım. Ulaşım böyle, ulaşım iyi. Ulaşıma biraz daha el atarız şuralara muralara falan. Giden hatlar yaparız. Fazladan fazladan hat koyarız yani. Ee, yangın. Trafik nerede ya? Gürültü kirliliği çok ya. Şuralarda gürültü çok var. Bura ticaret bölgesi olduğu için fazla. Suç oranı gayet düşük. Trafik, nüfus. Çocuklar, gençler, yaşlılar, yetişkinler. Trafik az önce. Ha tamam, trafik gör bak. Şuralar trafikli.
Burada yol daralıyor çünkü. Ondan trafik oluyor herhalde. Tamam, buralara bir el atacağız. Buralarda çok bir şey yok. Şura biraz sıkıntı olmuş herhalde. Burada yol daralıyor ya, ondan öyle. Bura biraz sıkıntı olmuş da şuradan da yol var. Buradan da git, gidersin. Niye gitmeyesin? Buralar çok şey gibi ya. Dolu gibi. Kalabalık bura. Biraz alternatif diğer yollardan da yapsak belki işe yarar. Bilemedim. Neyse. Şuranın trafiğine bir el atalım. Ama oradaki binalar gidecek bu arada. Şurayı üç şeritli yapsam mı direkt ya? Amına koyayım, koy otoyolu gitsin direkt. Benim şeyim mi? Git, şuradaki binalar gitti. Şuradaki de gidecek. Tamam, trafik rahatlar en azından ya. Heh. Bakalım trafiğe. Eğitim nasıl? İlkokul iyi. Lise atacağız. Trafik nerede ya? Heh. Trafik iyileşti gibi. Daha az şu an, bakalım. Lise atalım abi. Sağa sola. Bir tane daha üniversite. Fire departmanı. Ne deniyor buna ama, itfaiye. Fire department. Ne altsa.
Tam yangın şeyi de düştü. Riski de düştü. İyi gidiyoruz şu an. Burada yangın mı çıkmış? Oo, kül olmuş. Geçmiş olsun. Burada çok fazla ya. Şurada şu binayı yıkayayım. Şurada şuraya at. Daha da zaten ha, atayım şuraya da bir tane. Riski iyicene düşürdüm şu an. Şuraya at. Ben onu satayım. Ne yaptım lan? Neye bastım hop? Daha yandı, kül oldu. Şuraya da biraz koymak lazım. Ha bak şu bina terk edilmiş zaten. Şunun yerine koyarız bir tane. Höşt. Yer yapma lan, ben gireceğim oraya. Şurada bir tane küçüklerden bir tane yıkalım. Bir şeyler oluyor ama. Şu terk edenleri bir yıkayayım da yenisi gelsin ya. Tamam, suç oranı çok düşük la. Suç oranı çok iyi. Tamam, ilkokul iyi. Lise iyi. Değil. Bok iyi. Neresi iyi amına? Tamam, süper oldu.
Şu evi terk edenleri bir... Ya şu çöp muhabbeti çok sinir ya. Çöpe daha ne kadar basacağım acaba? Hangisi terk etmiş ama? Göremiyorum ki. Bu. Niye terk ediyor ya? Çöp birikiyor. Abi çöp için daha ben ne yapayım? Kendime mi vereyim? Ne istiyorsun? Buranın kirliliği artacak değil mi gürültü? Aga şuradaki bölgeyi komple yıkacağım şimdi. Tamam mı? O hırsızlığıydı bilmem neydi. Ne kadar şey var ya. Çöpler birikti. Tamam, çöpleri aldı herkes. Sıkıntı yok. Gidenler var. Gidenlerin evlerini yıkalım, yenileri gelsin. Ne yapacağız ya? Saat yedi olmuş ama. Ay yanlış kişinin yıktım evini. Kimin lan o? Ha şuradaymış. Ay bir tane daha yıktım yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Yenisi yap açılır. Şimdiki biraz daha ulaşım şey yapalım.
Sonra da bu videoyu da burada kapayım. Yeter, beynim ambale oldu ama. Bayağı liseyi miseyi de şey yaptık ya. Halk kütüphanesi çok kullanan yok. Niye yok? Ses duvar. Ya şu ses kirliliği. Abi şehre çok el atmamız lazım. Tolga'yla yarın ben bir ayar çekeceğim. Çok problem var gibi. Yarın ben Tolga'yla bayağı bir ayar çekeceğim. Bu şeye. Yarın hepsini güzel güzel halledeceğiz. Bir sonraki bölümümüzde. O zaman kendinize iyi bakın. Video fazla uzadıysa özür dilerim. Kusura bakmayın. Yani ee, farkında değilim vallahi oynarken. Sardı oyun beni bir yandan. Ama bir yandan da sıçıyorum gibi hissediyorum. Tolga ile yapıyorum ben en iyisi yarın. Tolga biliyor abi işte. Tolga biliyor. Çünkü bir tık sıkıntı gibi. Bilemedim de çok ya. Şuraya da şöyle bir ilkokul. Olabildiğince eğitim düzeyini arttırmaya çalışıyorum işte. Bakalım ne olacak daha. Şu gürültü kirliliği de bilmem neydi falan azaltacağım hepsini. Şuradaki sanayi bölgesi muhtemelen bir yok ederim. İşte bakarız ya. Bir yarın bir el atacağız bakalım Tolga'yla. Buralara hat mat otobüs hattı bir şeyler yaparız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.